İyi ki de öyle. Günlerdir Yeni Doğan çetesiyle ilgili tüm gelişmeleri ekrana getiriyoruz biliyorsunuz. Şimdi hastanelere yapılan eş zamanlı denetimin detayları da ortaya çıktı. Tüyler ürperten konuşmalar var kayıtlarda. O vicdansızlar yakayı ele vereceklerini anlayınca bakın nasıl paniğe kapılmışlar.
Verdiğiniz ifadenin içeriğini sordular. Verdiğim ifadeden dolayı hastanenin kapatılmasına kadar gittiğini söyledim.
Hem kendilerine emanet edilen bebeklere sahip çıkmadılar hem de utanmadan evladını kaybeden babayı arayıp ifadende ne söyledin diye hesap sordular.
Konuşmak istemiyorum yani bunu size söylemek zorunda da değilim. Telefonu yüzlerine kapattım.
Yeni Doğan çetesi skandalının en çarpıcı kanıtlarından biri de işte bu videoydu.
Kanka yirmi bire kırk altı X şu an işte. Vallahi kanka ben sabaha bırakacağım. X daha iyi olsa sabaha bırakacağım.
Bir bebeğin ölümü hakkında acımadan konuşan çete üyelerinin çalıştığı hastane kapatıldı. Şikayetçilerden biri de işte bu babaydı. Kapatılan hastanenin vicdansız yöneticileri oğlunu kaybeden babayı suçladı.
Hani nasıl bir ifade verdiniz de bu hastanenin kapanma aşamasına kadar gittiğini.
Esenler'deki bu özel hastanenin yönetiminde bulunan bir kişi çete yüzünden evladını kaybeden babayı aradı ve ona hesap sordu. Neden ifade verdin, neden şikayetçi oldunuz, sizin yüzünüzden hastaneye kapandı dedi.
Herhangi bir benim ifademle alakası olmadığını söyledim.
Yeni Doğan çetesi lideri Doktor Fırat Sarı ile Mehmet Gürül arasında gerçekleşen konuşma kayıtları soruşturma dosyasına girdi. Çete lideri Sarı konuşmasında Mert'e getirdiği hastalar için yirmi bin artı sigorta yapıyor. Tabii karısının sigortasını da yapıyorum dedi.
Her geçen gün çıkan detaylar adeta kan donduruyor. O detaylardan biri de yeni doğan yoğun bakım ünitesinde bulunması gereken bebek sayısından daha fazla bulundurdukları ortaya çıktı. Öyle ki denetim sırasında bu durum fark edilmesin diye bebeklerin sağlığını tehlikeye atarak fazla olan bebekleri normal bebek odasına çıkardıkları ortaya çıktı.
İddianamede doktorların yazması gereken epikriz evraklarını hemşirelerin yazdığına yer verildi.
Raporlar zamanında yazılmadı. Araya belli bir süre girdikten sonra hastanın durumuna göre rapor hazırlandı. Zamanında yazılınca yirmi otuz bin T L tutması gereken ücretler geç yazıldığı zaman üç dört katı artırılarak yazıldı. Bu fark S G K'dan tahsil edildi. S G K zarara uğratıldı.
Hemşire Ceren Hatice Kırım'ın örgüt yöneticisi İlker Gönen'le arasında geçen telefon kayıtları da ortaya çıktı.
Denetim için geldiler, mahvettiler bizi. Çok detaylı incelediler. Hastaları saydı ve ben aşağıda bebek odasına son anda yüz on ikinin getirdiğini yollayabildim. yirmi yedi tane vardı alanda. Kıvırmaya çalıştım. Her türlü işi, yolsuzluğu, usulsüzlüğü ortaya çıkardılar. Kovanımıza çomak soktular. Çok derin bir iş var. Nokta atışı yaptılar. Sonun hayır olsun. İçeri atmasalar yeter.